Burası düzenli bir dükkan gibi görünüyor değil mi arkadaşlar? Hayır, burası bizim oyuncak depomuz ve rengarenk. Keşke dışarısı bu kadar rengarenk olmuş olsaydı. Pazar günden hepinize kocaman sevgiler. Selamlar, merhabalar canlarım. Evet, artık evdeyim. Hadi gelin şimdi size dışarıyı göstereyim. Ev o kadar karanlık ki arkadaşlar ve saat şu anda daha iki. Evet, uyandık. Pazar günleri rutin, geç uyanırız ve kahvaltımızı geç yaparız. İzmit'te hava bugün böyle. Gıpgri, kasvetli, bulutlu ve yağışlı bir hava var. Evet, yağış olsun, yoksa küresel iklim kriziyle başa çıkamayacağız. Bu konuda da endişelerim var arkadaşlar. Bu benim asıl endişem başka bir şey. Şimdi Gül ablanız nerede bir aydır? Nasıl söyleyeceğim bilmiyorum. Aslında söylemek de istemiyorum size ama sormuşsunuz. Hele de Instagram'dan çok fazla soruyorsunuz. Artık neden evine dönmüyorsun Gül abla e, diye yazıyorsunuz. Hepinizi çok seviyorum. Beni düşündüğünüz için bu videoyu da bu açıklamayı da bu yüzden yapmak istedim. Beni merak eden arkadaşlarım için. Evet, bir aydır Gül abla neredeydi? Biraz Gül ablanız dinlenmek istedi arkadaşlar. Dinlenmek, düşünmek ve bundan sonrası adına kararlar vermek istedi. Ne karar verecek? Şöyle, aslında bunu size söylemek istemezdim ama Gül ablanıza böyle bir tanı konuldu. Mutlaka aranızda bilenler vardı. Beni Instagram'dan takip eden arkadaşlarım ve yine o dönem YouTube'daki videolarımı izleyen arkadaşlarım bilecekler. Şöyle bir gözümü kaybetmiştim ben. İşte gözüm açıldı çok şükür ama ömür boyu benimle olacak bir hastalık tanısı da bana konuldu. M S kısaca adı. Adı batasıca. E, multipl skleroz diye saçma sapan bir adı var işte. Hiç de kabul etmiyorum. Aman gitsin dağlara taşlara. Ben de e, kalmayacak arkadaşlar. Bu biliyorum sizin vermiş olduğunuz enerjiyle, olumluluklarla. Yapmak istediğim çok birçok şey var çünkü benim daha. Evet. Gezmek, görmek istediğim bir sürü yer var. Önce Türkiye, sonra yurt dışı. Bunun için bir yerden başlamam gerekiyordu. Bundan bir ay önce evden bir çıktım. Şöyle kısa bir Türkiye turu yaptım. Çok kısa, evet. Bir ay. Ve bu arada düşündüm. Neler yapabiliriz, ne yapabiliriz, kanalımızı daha da nasıl büyütebiliriz, sizlere daha çok nasıl ulaşabiliriz diye. Harmony'yi ve sizleri tabii ki çok özledim. Harmony oradan kık kık yapıyor. Neyse, o mevzulardan uzaklaşalım. Gitsin bu hastalık hastalık falan yok. Bugün günlerden pazar. En sevmediğimiz gün benim açıkçası öyledir arkadaşlar. Hiç sevmem pazar günü. Aslında evdeyiz değil mi? Bugün pazar. Herkesin evde olduğu, hiçbir işin yapılmadığı efsane bir gün değil mi? Ben yazda, kışta hiçbir zaman pazar günlerini sevmemişim. Sizde durumlar nedir çok merak ediyorum. Evet, şimdi dünkü videoya bir gelelim. Şunu bir açalım. Yorumlarınıza bir bakalım.
on iki.
Sizler böyle reklamı durdurmayın arkadaşlarım. Olur mu? Çünkü reklam durdurulduğu zaman bir daha benim videolarımı size göstermiyormuş diye. Ee, aa, bakın. <gasps> yetmiş yedi tane yanıt alan bir şey var. Aa, bu yorum beni çok duygulandırdı arkadaşlar. Evet, siz okurken ben de okudum. Canım arkadaşım Duru. Çok seviyorum. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Hem de çok fazla altına yorum aldığı için ilk sıraya çıkmış. Benden en çok, hay Allah arkadaşlar. Beni çok duygulandırdınız. Evet, şimdi ağlayacağım. Gül abla istediğiniz videoyu hemen yapacak ama bunun için hemen bir dobişko oyuncak nokta com'a girmesi gerekiyor. Buradan slime setlerine girsin ve şuradan bir tane Gül abla slime seti sipariş etsin. Hem de ücretsiz kargoymuş. Fiyatları da işte böyle. Bence bayağı uygun. Çünkü Gül abla slime setinin içindeki bütün malzemeler sağlığımıza zarar vermeyen, testlerden geçmiş malzemeler. Şöyle siteye baksak mı? Hadi neyse, sizler girer bakarsınız arkadaşlar. dobişko oyuncak nokta com'da başka neler var? Ben hemen vermiş olduğum siparişin gelmiş olmasıyla şöyle bir sevinç nidaları atayım ve hemen paketimi inceleyeyim. İçinden aa Bir mektup çıktı. Hadi hemen açalım. Nasıl bir mektup varmış? Zaten çoğunuz biliyordur değil mi? Bu mektupta dört farklı slime tarifi var. Ve Gül abla slime setinin içinde bir şeffaf tutkal, iki köpük hamur. Bundan harika bir Instagram slime yapacağım. Tam dört değişik renkte sim. Bundan efsane güzel bir galaksi slime yapacağım. Bir tane akrilik boya. Yeşilmiş. Hmm, yeşil slime'la da green screen slime yapacağım. Slime'larımızın olmazsa olmazı, slime'larımızı güzelleştiren bir tıraş köpüğü. Slime'larımızın olmazsa olmazı tıraş köpüğü. Yaramazlık yapmadan bir duramazsın Gül abla dediniz, duyar gibiyim. Ve bir tane bubu tutkal arkadaşlar. Bubu tutkalla slime'larımız çok güzel oluyor. Beyaz tutkal her zaman favorimdir. Ama şeffaf tutkalla da nasıl slime yapılıyormuş birazdan hep birlikte test edeceğiz. Ve son olarak iki tane, birini beyaz tutkalında kullanacak olduğum Sli Jel, diğerinde şeffaf tutkalda kullanacak olduğum Sli Jel. Evet, bunların hepsi Gül abla slime setinin içinde eğlenceli slime'lar yapılmak için bizi bekliyor. Bir yandan yorumlarınızı okuyup bir yandan slime'ımı yapacağım. Hadi o zaman bu videonun altına da bir sürü yorumlar yazın. Onları da bir sonraki videoda okumuş olayım arkadaşlar. Öncelikle biraz önce yaramazlık yaparak yanağıma sürmüş olduğum tıraş köpüğünü şöyle bir kabımızdan alalım. Usulüne göre olsun. Her şeyi sıralamasına uygun olarak yapalım. Evet, öncelikle şeffaf slime yapacağım. Şeffaf slime için yine şeffaf bir kap buldum geldim ve içerisine bir miktar şöyle şeffaf tutkalımdan ekledim. Bu videoda yapmış olduğum slime'ların hepsini koleksiyonuma göndereceğim. Gül abla slime setleriyle eğer video çekerseniz bunu da yayınlarsanız bana haber edin arkadaşlarım. Ben onları derler toplar kendi kanalımda tekrar yayınlarım ve izlemeye de doyamam. Üzerine de birazcık sıvı jel ekleyeceğim. Şöyle. Sıvı jelin renginin bulanık olduğuna bakmayın. Birazdan o şeffaflaşacak. Ve hemen jelleşiyor. Sıvı jeli ekler eklemez değişimi gördünüz mü arkadaşlar? Bir kütle oluşuverdi. Biraz fazla mı kattım acaba? İşte sıvı jelim o kadar etkili ki birkaç damlasıyla hemen tutkalımı slimelaştırıyor. Hiç uğraşmama gerek yok. Kıvam alması için tabii ki uğraşacağım. Bunun için ne yapacağım? Öncelikle yoğuracağım. Slime yapmayı unutmuşum ya. Zaten buna benim su eklemem gerekiyordu. Evet, ilk slime'ım fail oldu arkadaşlar. Gül abla bir aydır slime yapmıyor ve slime yapmayı unutmuş. Hadi hemen sıradaki slime'ımızı yapalım. Bunun için öncelikle bu boyalı olacak arkadaşlar. Hadi bana lütfen yeni slime tarifleri yazın. Üzerine biraz su ekliyorum. İyice karıştırıyorum. Tıraş köpüğümü şöylece ayranımın üzerine döküyorum. Bu arada eğleniyorum arkadaşlar. Evet, slime yapmak çok eğlenceli bir şey. O yüzden tadını çıkartın. Olmak zorunda değilsin. Beni şu anda oyalıyor ve eğlendiriyor. Hatta bütün sıkıntılarımı, dertlerimi unutturuyorsun. Sıvı jelimi ekliyorum slime malzemelerin üzerine. Ne güzel uzamaktır öyle. Vay vay. Çok tatlı, adeta marshmallow gibi. Slime'dan bir mesaj. Yerim dar, oynayamıyorum diyor. Şöyle aşağı doğru onu attıralım, ittirelim. Sonra kabını temizlemek için geri döneceğiz. Bence oldu bitti bu iş arkadaşlar. Evet, şimdi bu slime bitti ama hala çok cıvık. Hadi elimde temizle de artık Bırakayım seni. Popitli slime istiyor benim arkadaşım. Hemen gidip getirmem gerekiyor. Arkadaşlarım isteği benim için bir emirdir. Bekleyin arkadaşlar. Ay bir dur. Hemen geliyorum. İşte. Siz isterseniz de Gül ablanız yapmaz mı hiç? Evet, çok güzel görünüyor. Ve oynaması çok eğlenceli. Hafif sert olduğu için elimi asla rahatsız etmiyor ama dokunduğum zaman da böyle elime masajlar falan yapıyor. Evet, oldu mu sizce arkadaşlar? Bence olmadı. Hala elime yapışıyor. Ben Gül ablaysam bu slime'ı bu şekilde bırakmam. Hatta aa, arkadaşlar. Şeffaf slime'la bu beyaz slime'ı karıştırmak nasıl fikir oldu sizce? İyice yoğurursam ben katı slime'ımdaki yoğun boraks, cıvık olan slime'ımdaki az boraksı dengeleyecektir. Denge önemli bir kavramdır. Mesela ben çok o kavramı koruyamıyorum. Ben birazcık dengesiz sayılabilirim arkadaşlar. Çünkü seyahatim biraz sürmeyecekti. Birkaç gün sürecekti. Ama ben o, ama ben o dengeyi bir türlü kuramıyorum arkadaşlar. Ya size hepten videosuz bırakıyorum ya da hatırlarsanız önceki yıllardaki gibi günde beş ya da altı video falan atıyordum. Hatırlıyor musunuz? İşte o günlerin hatırına tekrar sizleri kanalımda görmekten mutluluk duyarım. Videolarımın hepsini başından sonuna kadar izlerseniz çok mutlu olurum. Ve benden şu videoyu isterim, bu videoyu isterim diye içerik önerilerinde bulursanız size böyle kocaman kocaman sevgiler göndererek, kokulu kokulu öpücükler göndererek her gün içerikler hazırlarım arkadaşlarım. Bu ne oldu, böyle çıktı bir şey oldu. Yoğrulması gerekiyor. Böyle damar damar olmuşsa bu slime, bakın böyle örümcek ağı gibi olmuşsa bu slime'ın daha çok banyoya ihtiyacı var. Şu an hiç de sevdiğim bir kıvamda değilsin slime ama yine de esniyorsun beni mutlu etmek için. Bugün gerçekten arkadaşlar hava benim moralimi o kadar çok bozdu ki sizlere video çekecek olma fikri beni motive etti. Karşınıza geçtim ve şu an çok mutlu hissediyorum arkadaşlar. Sizler nasılsınız? Keyifleriniz, moralleriniz, sağlığınız, sıhhatiniz İnşallah her şey yolundadır. Bundan sonra sık sık sizinle dertleşeceğiz, konuşacağız, paylaşacağız, sohbet edeceğiz ve derste çalışacağız. Kısacık vermiş olduğunuz o molada Gül ablanın videolarını izlerken lütfen bana en son hangi dersi yaptınız, hangi konuyu işlediniz yazın, olur mu? Gül abla slime setinin içinden çıkan bu köpükle oynamaya doyamıyorum ama bundan harika bir slime olacağından da eminim. Üzerine birazcık daha tutkal ekleyeceğim. Hatta bu sefer üzerine biraz da şeffaf tutkal ekleyeceğim. Bu karışımı da ilk kez yapıyorum. Olmadı, üzerine biraz da köpük ekleyelim. Ve en son olarak da üzerine azar azar sıvı jel ekleyelim. Ve hepsini bir güzel karıştıralım. Toparlanmanız gerekiyor arkadaşlar. Hadi lütfen beni mahcup etmeyin. Bu nedir? Biraz önce daha güzeldi. Allah'ım şu an çok zor durumdayım. Paramparça oldu. Biraz önce ne kadar keyifli oynuyordum ama ben sizi ödüllendirmek istedim. Biraz daha malzeme eklersem slime'laşırsınız diye düşünmüştüm. Olsun. Bu şekilde oynamak da eğlenceliydi. Ve biraz Gül abla yine her zaman sabırsızlığını göstermemiş olsaydı bu karışımın güzel bir slime olacağını arkadaşlarına gösterecekti. Olmuyor. O zaman birazcık ben şu bir önceki slime'ımdan yardım isterim. Bir parça pofuduk slime'dan alır, üzerine eklerim. Arkadaşlar şeffaf tutkal ve beyaz tutkal bir araya gelince demek ki düzgün bir iş çıkmıyor ondan. Ay biz ne ikisini de ayrı ayrı kullanalım.
Hadi bakalım, bu kadar eğlence yeter. Ortalığı toparlayalım ve bu arada ben de size veda edeyim arkadaşlarım. Hepinizin çok güzel bir haftası olsun. Pazartesi günü akşamı tekrar sizlerle buluşmak için sabırsızlanıyorum. Hepinizi yanaklarınızdan öperek, sevgiyle, oyunla, eğlenceyle kalın diyorum. Oyun oynayın ve çocuk kalın diyorum. Hoşçakalın.